Senin senedinin protestosunu da kaldırdık, karşılıksız çekini de kaldırdık. Daha biz senin önünü nasıl açalım diye nutuk çekmeye malzeme.
Peki 2009'u konuşmaya devam ediyoruz. Hani büyümenin motoru ne olacak 2009'da %4'lük bir hedef var konulmuş ama dünya daralırken Türkiye nasıl büyüyecek? Burada hani devlet harcamaları arttırılsın mı arttırılmasın mı? Bu da bir tartışma konusu. Sizin fikirleriniz nedir hocam bu konuda?
Efendim birincisi çevremize bakmamız lazım. Bizim dış ticaretimiz daha buldular. Dolayısıyla kurlardaki artış yani bir tür devalüasyon onlar da yaptılar. Şimdi iki ülke de Rusya'da da devalüasyon yapılmış. Ukrayna zaten şifayı bulmuş. Siz şimdi Rusya'ya mal satarken durumda bir değişiklik yok. Rusya'da 1000 tane banka ya devlet el koymuş hesap kitap hikayesine. Türkiye'nin oraya mal gönderen adamlara paraları verilmiyor. Şimdi böyle bir ortamda kime mal satacaksın? Kimden alacaksın? Lokomotif olarak açık bütçe politikalarına gidilmesinde yarar var mı? Gibi konularla karşı karşıya kalıyorsunuz. Tabii ki yüksek faiz politikası uzun süre sürdürülebilir bir politika değildir.
Şimdi PPK notları dün açıklandı biliyorsunuz.
Bu
Faiz indirimine devam.
hükümet sanki bu yüksek faiz politikası sürdürülebilir, uzun süre sürdürülebilir bir politikaymış gibi uygulamasını yaptı ve başımıza ne geldiyse bundan dolayı geldi. Şimdi faizi indirme çabası içerisinde. Ama faizi indirebilmesi için de borcunu ödemesi lazım. Borcunu ödemiyor, yeni borç istiyor, sonra faizi indireceğim diyor. Buradaki olay da kurların manipüle edilmesi.
Evet.
Yani işin özünde bu yatıyor. Türkiye'de hangi sektörler lokomotif olacak derseniz ilaç sektörü. Millet kafayı yediği için ilaç tüketimi artacak. Başka ne olacak? İçki. Yani rakı vesaire satışlarında, rakı, bira satışlarında büyük bir artış olacak. Ama millet tabii restoranlara falan gidip içemeyecekler. Artık havalar iyi giderse parkta, bahçede, <laughs> yani biraz daha kötü giderse hanede kafayı çekecekler.
Peki. Peki 2009 yılı zor olacak diyorsunuz.
Ekonomi de aynen kafayı yemiş vaziyette. Dolayısıyla radikal tedbirler almadıkça, o da böyle 200 lira çıkarttılar şimdi.
Hı hı.
200 lira çıkartıyor. Nakit parayla ödemeyi kolaylaştırmak kayıt dışı ekonominin can damarıdır.
Şimdi TL yeniden doğuyor 2009'da hocam.
Şimdi avanta veriyorsun, bak avanta veriyorsun, 10 tane yüzlük verince 1 milyar oluyordu.
Evet.
Şimdi 5 tane 200 verince 1 milyar olacak.
Şimdi TL yeniden doğuyor dedik.
Yani nakitle ödemeyi zorlaştıracaksın. Kayıt dışı ekonomiyle şey yapıyorsan, mücadele etmek istiyorsan. Benim projemde en büyük küpürlü paramız 1 lira olacak. Hele demirse, hadi öde bakayım 1 milyarı nasıl ödeyeceksin?
Evet. Peki 2009'da TL'nin seyrine ne diyorsunuz?
Sayması zor, saklaması zor, taşıması zor. Efendim?
Değerli TL şimdi bir devalüasyon yaşadık biz de. Son durumda dolar TL'de 1.52-35 seviyesini görüyoruz banka arasında. 2009'da nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Değerli TL ile Türkiye ütülmüştür. Türkiye öpülmüştür.
Çünkü zararına mal sattın.
Hı hı.
Yani görüntüde dedin ki kardeşim benim param değerli. Öbür taraftan zararına mal sattın. Pahalıya görünürde ucuza ithalat ama ithalat tüketim malları.
Evet.
Tüketim mallarını kredilendirdin. Dolayısıyla Türkiye'de TL ne kadar değerli olursa o kadar şifayı buluruz.
2009 için telaffuz edilen bant 1.45-1.75 dolar TL'de.
Onlar şey yani ağzınızda şey yok. Paranın değerini ne belirler ben size onu söyleyeyim. Bir ülke düşünün 100 tane yumurta üretiyor. Buna karşılık da 100 tane lira basmış. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? 1 lira. Peki yumurta üretimini arttırmak için ne yapmak lazım? Tavuklara iyi bakmak lazım. Horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmak lazım. O zaman yumurta üretimi 100'den 200'e çıkar. Yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 50 kuruş olur. Yok tavuklara bakmazsan, horozların moralini yerine tutmazsan o zaman yumurta üretimi düşer. Yumurta üretimi 100'den 50'ye düşerse bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 2 lira olur. Demek ki paranın değerini belirleyen esas unsur üretim gücüdür. Paranın değerini belirleyen esas unsur üretim gücüdür. Paranın üzerindeki resimler, mesimler bilmem ne değil.
Maalesef üretim gücümüz de daralıyor.
Merkez Bankası politikaları değil. Bunlar hep günü geçirmeye, sorunu ötelemeye yönelik uygulamalardır. Şimdi Merkez Bankası üç kağıt ekonomisine joker açıyor. 3 tane kağıt, döviz, faiz, borsa. Şimdi joker açıyor. Faizi joker olarak kullanıyor. Kuru joker olarak kullanıyor. Oh diye bak diyor, kurun aklından geldik, 1.500'den yukarıya çıkamaz. Ekonominin kanunları acımasızdır. Nasıl ki yer çekimi kanununa karşı gelip şu kattan atarsam kendimi bana bir şey olmaz diyemezseniz, ekonominin kanunlarına da yani arz talep kurallarına aykırı davranırsanız işte böyle kriz olur, işte böyle ucuz ekmek kuyruğunda insanımız ölür.
Evet, maalesef gelen veriler de krizin Türkiye'yi etkilediğini teyit ediyor. Dış ticaret verilerindeki %48 azalma, evet.
Krizin içinde Türkiye zaten, yani bu krizi 15 Eylül'de Amerika'da ortaya çıkan hadiseye bağlamak kadar işi dolandırmak başka bir şeydir.
Biz zaten krizdeydik diyorsunuz.
Dolandırıcılık çok çeşitlidir.
Evet.
Adamın parasını dolandırırsın, malını dolandırırsın, bir de lafı dolandırırsın.
Peki hocam. Süremizin sonuna geldik. 2009'a dair son bir yorum sizden almak istiyorum kapatmadan evvel. Ne diyeceksiniz?
2009 yılında bu şekilde mevcut düşük kur yüksek faiz politikasına Türkiye devam eder ise Türkiye'de maalesef 2009 yılı belki de Cumhuriyet tarihinin en karanlık yılı olacaktır. Dolayısıyla artık yeni düzenlemeye geçmek lazım. O da düşük kur yüksek faiz modeli yerine optimal kur düşük reel faiz uygulamasına girmek artı ekonomiyi kayıt altına almak. Bu da halkın üzerindeki vergi yükünü, iş adamının üzerindeki vergi, sigorta vesaire yükleri kaldırmak.
Belli bir süre sigorta primlerinin %35, belli bir süre işçinin üzerindeki stopaj yükünü askıya almak. Yani devletin iş adamının önündeki engelleri kaldırması gerekir. Çünkü iktisadi sistem bir sosyal organizasyondur. Bu sosyal organizasyonun temel görevi de insanlara helalinden iş bulmaktır.
Evet.
Helalinden iş bulabilen sistem yaşar. Helalinden iş bulamayan sistem kimin tarafından yönetilirse yönetilsin yıkılmaya mahkumdur. Dolayısıyla 2009 yılında helalinden iş bulamazsa bu iktidar 2009 senesinin sonunu göremez.
Evet. Diyorsunuz. Peki Müşfik Kurt.
Ve tabii bu da demokratik yollarla halkın tepki göstermesiyle aç adam beklemez.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Açlık ertelenemez ama laf ertelenir işte, konuşurlar şimdi, gezersin, tozarsın, konuşursun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Maalesef lafın sonuna geldik bu noktada. Süremiz bitti.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Çok teşekkür ediyorum.